Tam üç gündür bir video çekeyim diyorum. Kardan dolayı dışarı çıkamıyorum, video çekemiyorum. Biraz daha dayanamadım ve çıktım. İnşallah bir video çekebileceğiz. Bakalım. Hiçbir zaman rızkımızdan, kısmetimizden, nasibimizden korkmadık, korkmayacağız. Evet, güneş çıkmaya başladı. Sürekli mikrofon bağlantısı kesiliyor. Soğuktan dolayı olabilir mi acaba ya? İnşallah videoda sesim kesik kesik gelmez. Bakalım hayırlısı. Soğukluğu fazla fark edememişim. iki üç dakika sabit durunca ne kadar soğuk olduğunu fark ettim. Bundan dolayı mikrofonun bağlantısı kesiliyor olabilir. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı neyse olsun. Moralimizi bozmuyoruz. Yürümeye devam ediyoruz. Bu karda kim duracak ki? Göz gözü görmüyor. Sürücüler beni nasıl görsün? Fark ediyor musunuz acaba bilmiyorum. Görünüyor mu? <laughs> Deli miyiz acaba? Beni delirttiniz mi? Bu karda, bu kışta video çekiyorum. Bir aboneyi, bir beğeniyi çok görmeyin arkadaşlar. Lütfen abone olun, beğenin. Bakalım bugün kısmetimizde ne var, ne olacak? Ne gelirse baş göz üstüne. Bir kardeşimiz kornaya bastı da durmadı. Neden acaba? Madem ki kornaya basıyorsun, selam veriyorsun, o zaman bir dur. Bir sor. Bir götüreyim mi de. Bu şimdi oldu mu? Düşüp de bir yerimizi kırmayalım. Kışın ağaçlar çok güzel görünüyor, çok farklı görünüyor. Baksanıza.
Sizce de güzel görünmüyor mu? Ah ah! Ah! <laughs> Yürüyoruz, yürüyoruz. Sağlık için iyidir yürümek. Spor yapmış oluruz. Kesinlikle Şırnak, Gabar ve Cudi'nin heybetiyle her mevsim eşsiz güzellikte. Evet dostlar, bir önceki videomda sadece Şırnak Üniversitesi'nin önünden geçmiştik. Bu defa içeri girmeye çalışacağız. Yasak değilse çekim yapacağız. Yasak olmaması gerekiyor. Sonuçta insanlar burayı merak ediyor olabilir. Dışarıda olanlar, burayı tercih edenler merak ediyor olabilir. Bakalım inşallah çekim yapabileceğiz. Şu an girişteyim. İçeri girmeyi başardık. Demek ki öğrenciler var. Öğrenciler varsa soru da var tabii. Bir iki şey sorabiliriz. Haydi bakalım. Üniversitenin içinde havuz muhteşem görünüyor. Dur sizlere de göstereyim. Acaba donmuş mu ya? Merak ettim. Oraya gidebilirsek bir bakalım. Şırnak Üniversitesi'nde okuyanlar cennette yaşıyorlar. Farkında olsunlar. Üniversiteye baksana. Yazlık kasaba gibi. Gerçekten o kocaman havuzu merak ettim. Donmuş mu öyle? İnip bir bakacağım. Şöyle merdivenlerden ineyim. Donmuş bile olsa çok güzel görünüyor. Al bakayım.
Ay. Dokunamadım ki. Şimdi burada girsem olmaz. Ah. Aa, oh. Üf, buz gibi su, buz gibi. Zaten buz var içinde.
Evet. <laughs>
Biz de böyle bir deliyiz işte, ne yapacaksın? <laughs> Yazın havuz başında iyi bir keyif yaparsın ama. Vay Şırnak'ta okuyan öğrenci kardeşlerim. Bu videoyu izliyorsanız lütfen abone olun, beğenin. Çünkü çok güzel bir yerde okuyorsunuz. Daha ne olsun? Gözüme çarpan şöyle bir şey, İzmir'in meşhur kumrusunu denediniz mi bir bakalım. Merak ettim, orayı göstereyim önce. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkürler.
İşletmeci siz misiniz?
Evet benim.
Ee, gözüme çarptı, acaba İzmir'i buraya mı getirdiniz?
Evet.
<laughs>
<laughs> elli metrekare sığdırdık diyebiliriz.
Peki e, öğrencilere hitap ediyor mu fiyatlar falan?
Tabii ki yani üniversitede olduğumuz için dolayısıyla öğrenciye hitap ediyoruz. Yani çok şükür tercih de ediliyoruz.
Değil mi?
Yani bu bakımdan sıkıntımız yok.
Ee, eminim ki burada öğrenci olsaydım burayı tercih ederdim ve hep bu manzara eşliğinde çayımı, kumrumu yerdim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, memnun oldum.
<laughs> Ben de öyle teşekkür ederim.
Hoşça kalın, kolay gelsin.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Hadi bakalım gidelim. İlk sorumuzu soruyoruz. Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Vallahi her şey yolunda. Kardır, kıştır işte biz de geçinmeye çalışıyoruz.
Değil mi? <laughs> Güzel.
Ha vallahi.
Şimdi o zaman sana bir soru soracağım.
Tabii efendim, buyurun.
Şırnak Üniversitesi deyince aklına gelen ilk şey nedir?
Vallahi aklıma gelen ilk şey öğrencilerin yedi yirmi dört halay çekmesi.
Halay çekmesi.
He vallahi havuz başında, karda, kışta.
<laughs> Bu muhteşem bir şey. Değil mi?
He vallahi öyle.
Harika bir şey.
Öyle.
Peki eğleniyor musunuz?
Vallahi eğleniyoruz yeri gelince.
Şırnak'ın kışı mı daha zor, final mi?
Finaller daha zor.
<laughs> Finaller daha mı zor?
He vallahi finaller daha zor.
<laughs> İsim neydi bu arada?
Nasır Kılıç.
Efendim?
Nasır.
Nasır Kılıç.
Evet.
Nasır'cığım çok memnun oldum. Çok sempatiksin.
Memnun oldum abi. Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
<laughs> Teşekkürler.
İyi yayınlar, iyi günler.
İyi günler, görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkürler. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
Ee, teşekkürler, ben de iyiyim. YouTube'a video çekiyorum. Üniversite hakkında bir soru soracağım. Tamam, hadi soruyorum.
Gönder gelsin.
Şırnak Üniversitesi deyince aklınıza gelen ilk şey nedir?
Şırnak Üniversitesi.
Evet.
Cudi manzarası.
Cudi manzarası.
Geniş kampüs. Çok itham edici.
Geniş kampüs.
Evet.
Bir fikrim yok.
Bir fikriniz yok.
Cudi manzarası.
Cudi manzarası dediniz siz.
Konuşmak istemiyorum.
Havuzu.
Havuzu. Bence de havuzu muhteşem görünüyor.
Valla benim de hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikriniz yok. <laughs> Sizin?
Benim halk oyunları hocam.
Halk oyunları.
Halay falan.
Halay falan, eğlence, güzel. Sizin?
Hiçbir aktivitesi olmayan tek üniversite.
<laughs>
Ama kütüphanesi deyince çok güzel. Kütüphanesi.
Kütüphane.
Kütüphanesi ve yeni açılan bölümler için sunulan avantajlar.
Başka adam başka kütüphaneler görmemiş, o yüzden iyi diyor.
<laughs> Gördüğünüz gibi ben de çok ben de çok eğleniyorum.
Anlatmaya gerek yok.
Demek ki çok eğlenceli bir yer. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Hoşça kalın. Sağ olun. <laughs> Memnun olanlar da var, şikayet edenler de var. Ama çoğunlukla e, memnun tabii. Evet, kafenin içine girdik. Baya bir kalabalık. Nereden başlayayım? Sizden başlayayım mı? Hanımlar utanıyorlar. Erkeklere bir soralım. Üniversite hakkında hiçbir fikriniz yok mu?
Bir fikrim yok hocam. Bak hocam bak, böyle bakmasın, ben utanıyorum öyle.
O konuştu zaten. O konuştu zaten.
Ne söyledi? Ne söylediyse katılıyorum hocam.
İlk aklı...
Ne söylediyse katılıyorum.
<laughs> Ben kötü bir şey söylemiştir.
Hocam ben onun her söylediğine imzamı atarım. Çünkü en sevdiğim arkadaşım odur hocam.
<laughs> Tamam o zaman, teşekkürler.
Başka bir fikrim yok hocam.
Tamam, teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler. Baya kalabalık ama konuşan kimse yok. <laughs> Bir arkadaşımız geliyor hemen. Bir merdivenden inin lütfen. <laughs> Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Levent.
Levent, memnun oldum Levent.
Ben de memnun oldum.
Şimdi Şırnak Üniversitesi hakkında bir soru soracağım size. Hazır mısınız?
Tabii bu, buyur hazırım.
Şırnak Üniversitesi deyince aklınıza gelen ilk şey nedir?
Halay, eğlence, yani misafirperverliği, öğrencilerin dayanışması.
<laughs> Değil mi?
Hı hı. Yani hepsi olan şeyler.
Harika. Oo. En çok da halay sanırım.
Ee, en çok halay aynen.
<laughs> Eğlenmeyi seviyorsunuz.
Olmazsa olmazımız <laughs> aynen.
<laughs> Olmazsa olmazımız.
Kültürümüz.
Şırnak'ta böyle zaten, değil mi?
Şırnak'ta hep öyle. Yani bir müzik sesi duyul- duyuldu mu her yer halay oluyor.
Peki peki e, Şırnak kışı mı daha zor, final mi?
Bütler.
<laughs> Büyükler. <laughs> E, Tamam, çok teşekkür ederim.
Bütler daha zor.
Çok memnun oldum.
Rica ederim.
Diyeceğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ederim ben de. Yok, teşekkür ederim.
Tamam, teşekkürler.
Herkese selamlar, sevgiler.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun. Şimdi üniversitenin yemekhanesine giriyoruz. Bakalım yasak değilse.
Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Nasıl gidiyor?
Nereden geliyorsun hocam?
Dışarıdan geliyorum.
Besfam Bey bilgilenir misin?
Evet, lütfen. Şırnak Üniversitesi denince aklınıza ilk gelen şey nedir?
Şırnak Üniversitesi denince aklımıza ilk gelen şey özellikle kampüs bir
Yani tüm Türkiye'de iki bin on dokuz yılında yapılan tüm üniversiteler arasında şey olarak, bina olarak, düzen olarak yedinci sırada olan bir üniversitedir.
En modern. En modern.
En modern üniversitedir.
Değil mi?
Hem sınıflarıyla, hem yemekhanesiyle, hem kült-, kültür merkeziyle, kütüphanesiyle.
Bölümleriyle.
Şimdi herhalde kü-, kütüphanede yüz elli bin, iki yüz bin kaynak sadece bulunuyor.
Evet. Değil mi?
Yemekhanemizde sadece tek oturuşta bin kişiyle, bin kişiyi ağırlayabiliyoruz.
Anladım.
Hani öyle detaylı bir şeydi. İsterseniz size yemek de ikram edelim.
Ee, ben yemekhaneyi görmek istiyorum doğrusu.
Tabii tabii buyurun.
Eşlik ederseniz lütfen. Hemen bir arkadaşlar sağ olsunlar eşlik ediyorlar. Yemekhaneyi göreceğiz. Peki sadece öğrenciler için mi yemekhane yoksa sivil dışarıdan gelenler de?
Yok. Hem şöyle hem akademik hem idari hem öğrenci olarak üç bölümde yemek vermekteyiz. Burası hem akademik hem idari olarak yemek veriliyor.
Ha, böyle yemekhane.
Hani dışarıdan gelen misafirleri de burada ağırlıyoruz. Sistem, sisteme bakıyor.
Peki bir e, yemek öğrenciye kaç lira acaba?
otuz lira.
otuz lira.
Ha, otuz lira.
Kaç çeşit yemek var?
dört çeşit.
dört çeşit otuz lira.
dört çeşit yemek var. Doğrudur.
Sanırım en uygun fiyatı bölgede Şırnak Üniversitesi.
Yani Türkiye'de en uygunu Şırnak Üniversitesi'dir.
Ben e, çok şaşırdım birincisi. İkincisi sivillere kaç lira?
iki yüz lira.
iki yüz lira.
Evet. Ee, şöyle diyeyim, hiçbir vasfı olmayan normal vatandaş iki yüz liradır.
Ben şu anda e, çok şaşkınım <laughs> diyebilirim öğrencilere.
İsterseniz öğrenci tarafına da geçebiliriz.
Evet, bir öğrenci tarafına bakalım.
Bir bakalım, burası siviller için mi?
Çok modern. Yok, e, hocalarımız memur.
Memur, akademik.
Memur.
Evet.
Memurlar için burası.
Akademik ve idari personellerin yeri burası.
Evet, anladım. Öğrenci tarafına da bakabiliriz.
Geçelim. Yukarı ikinci kat bakalım.
Lütfen. Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkürler, sağ olun. Çok iyi gördüm sizleri. Teşekkürler. Hemen bir öğrenci tarafına da bakabiliriz.
Üç tarafta yemek veriyoruz. Birinci turnikemiz.
Aha, evet.
Toplam kapasitesi dokuz yüz doksan beş kişi falan alıyor.
dokuz yüz doksan beş kişi alıyor.
Evet, tek oturuşta.
Oha.
Hani sirkülasyon olduğu zaman en az bir öğünde burada iki bin üç bin kişi yemek rahatlıkla yiyebilir.
Oha.
Bir de şöyle bir manzarası var.
<laughs>
Cudi manzaralı.
Direktmen Cudi'ye bakıyor.
Şu an, şu an ne diyeceğimi bilmiyorum.
Çok modern.
Büyük, büyüklüğe bakar mısınız?
Gelin hocam. Bir de zaten direktmen Cudi'ye bakıyor. Cudi'nin anlamı da zaten Hazreti Nuh gemisinin oraya oturduğu Kur'an'da geçiyor.
Değil mi?
Evet. Yani sis olduğu için fazla gözükmüyor bugün.
Eh, biz yine de o manzarayı gösterebilir miyiz? Hiç sis, sisten dolayı görünmese de en azından demiş olalım.
Vallahi ancak yani Tamam, geçelim hocam.
O tarafa geçebiliyor muyuz?
Tabii tabii.
Buyurun.
Lütfen. Cudi Dağı'na bakıyoruz. Sisten dolayı fazla görünmüyor olabilir.
Evet.
Sonra dinlenin basketbol akşamları.
Basketbol sahası var, voleybol sahası var.
Evet.
Her türlü imkanımız var yani.
Evet, ben e, çok beğendim. Dediğiniz gibi dışarıdan e, yemek yemek isteyen de buraya gelebilir, burada yiyebilir, değil mi?
Tabii ki de şöyle bir şey var, bir de bizim firması olsun. Örneğin öğrenci birinci defa kartını bastı.
Hı hı, evet.
Doymadı, öğrenci halidir, belki aç kalmış. İkinci sefer ücret almıyor.
Ücret almıyorsunuz.
Ücret almıyor.
Oh, <laughs> bu muhteşem bir şey.
Hem hem
Evet.
Demek ki
yönetimimiz hem de firma o şeyde çok yardımcı oluyorlar öğrenci arkadaşlarımıza.
demek demek ki burada öğrenci olmak varmış.
Tabii.
Hocam diyoruz ya, meden- medeniyetin beşiği zaten Mezopotamya'dır, Cizre'dir, Şırnak'tır.
<laughs> Evet. Evet, evet kesinlikle.
Hani bir de şöyle var, insanlığın ikinci doğuşudur.
Evet.
Hazreti Nuh gemisinin oturduğu yerdeyiz.
Evet, çok güzel söylediniz.
Daha ne olsun?
Değil mi? Evet arkadaşlar, üniversiteyi gezdik, yemekhaneyi gezdik. Yemekhanedeki arkadaşlar, görevli arkadaşlar beni bırakmadılar, sağ olsunlar. Ee, yemek ikram ettiler. Mecburen tadına bakacağım ve sizlere de söyleyeceğim. Fiyatı çok uygun. Bir de lezzetine bakalım. Lezzeti ne kadar yüksek. İlk önce çorbamızdan başlayalım. Gerçekten ikram ettikleri için söylemiyorum. Anne eli değmiş gibi. Çorba mercimek çorbası, e, pilav, e, Arap tava.
Evet. Arap tava. Aynen.
Bunu özellikle çok çok beğendim. Doyum olmuyor. <laughs> Biraz daha alayım. <laughs>
Yiyin hocam, afiyet olsun.
Çok çok teşekkür ediyorum. Elinize kolunuza sağlık. Ee, yanımda oturan bir öğrenci arkadaşımız var. Ee, yemek hakkında bir de ona soru soralım bakalım. Ee, benim gibi düşünüyor mu yoksa farklı mı düşünüyor? Hadi merhabalar.
Merhabalar.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, isminizi hoş bulduk.
Hoş geldin.
Teşekkürler. İsminizi öğrenebilir miyim?
Halit Çiftçi İlahiyat son sınıf öğrencisiyim. üç yıldır buradayım.
Hı hı.
Yemeklerimiz gerçekten e, çok lezzetli.
Evet.
Üniversitemize hem hijyenik olarak hem personel olarak, personel olarak hem de e, yemekçi arkadaşlarımızın güler yüzüyle böyle yemek daha lezzetli oluyor.
Evet. Evet.
Ben gastronomi şehirden geliyorum.
Evet.
Ama burada da gastronomi <laughs> arattırmıyor bana.
Nereden geliyorsunuz?
Şanlıurfa'dan geliyor.
<laughs> Şanlıurfa gerçekten gastronomi şehri. Son bir şey soracağım. Şırnak Üniversitesi denince aklınıza gelen ilk şey nedir?
Öncelikle şehri Nuh olarak, e, bir peygamber şehri olarak özellikle Şırnaklar e, burada ilk defa hayatımda peygamberine o kadar sahip çıkan bir memleket.
Evet. Teşekkürler, hoşça kalın. <laughs> Karla karışık yağmur yağıyor şu anda. Geziyoruz, eğleniyoruz. Her şey yolunda. İnşallah böyle devam eder. Bakalım. Ha, bir de üniversitenin içinde cami var. Camiyi de göstereyim sizlere.
Oo. Güzel. Tabii ki içeride bakacağız. Bismillah. Kocaman bir yer ya. O muhteşem. <laughs> Merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, siz?
Teşekkürler, ben de iyiyim. <laughs> Şırnak Üniversitesi denince ilk aklınıza gelen şey nedir?
Yokuş.
<laughs> Yokuş.
Valla ben astım hastasıyım. Çok zorlanıyorum şahsen. Kendi sosyal medya hesaplarım var, arkadaşlarım var.
Ha.
Destek olurlar size.
Tamam, çok teşekkür ederim. Peki burada eğleniyor musunuz?
Evet, güzel valla.
Halay falan çekiyor musunuz? Geneli.
Yok, ben Diyarbakırlıyım ama halay çekmeyi bilmiyorum.
<laughs> Ha, Diyarbakırlı mısın?
Kürtçeyi de ben burada öğrendim.
Ha, sevdin mi peki burayı? Şırnak'ı sevdin mi?
Evet evet Şırnak güzel. Şu an eve gitmek <laughs> istemiyorum.
Ha. <laughs> Tamam, çok teşekkür ederim.
Güzel yani. Ben teşekkür ederim.
Diyeceğiniz başka bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
İsminiz neydi bu arada?
Zeynep Hocam.
Tamam, çok teşekkürler. Memnun oldum Zeynep.
Ben de öyle. İyi günler.
Bay bay, hoşça kalın.
Kolay gelsin.
<laughs> Sağ olun. İsminizi öğrenebilir miyim?
Servet ben, Servet Ercan.
Servetciğim, memnun oldum. Şimdi size bir soru soracağım.
Tamam.
Şırnak Üniversitesi denince ilk aklınıza ne geliyor?
Burası çok güzel. Yani kampüsümüz çok güzel.
Evet.
Baya bir eğleniyoruz. Etkinlikler falan oluyor.
Hı hı.
Öyle. Baya güzel. Üniversiteyi sevdiriyor yani Şırnak Üniversitemiz.
Peki e, Şırnak kışı mı daha zor, e, final mi daha zor?
Kış mı daha zor, final mi?
<laughs> Evet.
Ya finalin bir telafisi oluyor. Büte falan girebiliyorsun ama <laughs> kışın herhangi bir telafisi olmuyor. Kış çok e, yani zor geçiyor. Evet.
Zor geçiyor değil mi?
Baya bir zor geçiyor. Zaten şu an bile kar var yani.
Evet, kar yağıyor şu anda. Tamam, çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Rica ederim. Ben de iyi günler.
İyi günler. <laughs> İyi dersler.
Görüşürüz.
<laughs> Memnun oldum. Tabii bir de üniversitenin kütüphanesini merak ettim. En çok merak ettiğim yerlerden biri. Bir de oraya bakalım. Umarım sesim çıkıyor. İçeride öğrenciler çalışıyorlar. O yüzden biraz sessiz olmam gerekiyor. Harika bir kütüphane gerçekten. Bakacağız. Evet arkadaşlar, Şırnak'ın yöresel elbiselerinden Şaluşepik atölyesi burada, bir bakalım açıksa orayı da gösterelim. İnşallah açıktır. Hemen bir bakayım, hemen hemen.
Maalesef ki kapalı. Yapacak bir şey yok. Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyidir, sağ olun.
Sanatla ilgilendiğinizi görüyorum. Bu çok güzel bir şey.
Tabii.
Ee, soru geliyor o zaman.
Buyurun.
Şırnak Üniversitesi denince aklınıza gelen ilk şey nedir?
Bizimki ulaşım. Ben Cizre'ye gidip geldiğim için ulaşım ilk aklıma o geliyor.
Ulaşım. Evet. Hı hı.
Evet, başka havuzu var çok güzel. Kar diyeyim. Bizim Cizre'de çok kar yağmur o yüzden <laughs> şu an burada çok görünce bu geliyor aklıma.
E, Peki anladım. Burada öğrencisiniz değil mi?
Evet doğru. Birinci sınıf.
Peki e, Şırnak'ın kışı mı daha zor yoksa final mi?
Final, final daha zor.
<laughs> Daha mı zor?
<laughs> Tabii. Finali daha.
<laughs> Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Çok kötü gidiyor. Yolunda değil her şey.
<laughs> Valla çok e, güzel bir şeyle e, uğraşıyorsunuz aslında. Sanat çok güzel bir şey bence.
Tabii ki de çok güzel ama bunun zorluğu da çok var.
Sanatla ilgilenmek, zorluğu zor olan her şey güzel. Kolay olsaydı belki bu kadar güzel olmazdı.
Yani doğru.
Doğru mu?
Doğrudur.
Peki e, üniversite, Şırnak Üniversitesi denince aklınıza gelen ilk şey?
Dert.
Dersler. Çok mu?
Dert.
Dert.
Evet, çok dertli.
Dertle dolu mu?
Evet.
<laughs> Vallahi.
Üniversitesi güzel ama çok dertli.
Ha, inşallah derdiniz o zaman azalır.
İnşallah.
Sanatla ilgileniyorsanız e, derdiniz muhakkak azalır. Hatta dertsiz olacaksınız diyebilirim.
İnşallah öyle olur.
İleride bunu fark edeceksiniz. Tamam, çok çok teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
Hoşça kalın, kolay gelsin. Evet. Oo, muhteşem. O zaman çıkabiliriz. Evet, bir arkadaşımıza daha soruyoruz. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben deyim. Şimdi size bir soru soracağım.
Buyurun.
Ee, Şırnak Üniversitesi denince aklınıza gelen ilk şey söyler misiniz?
Vallahi Şırnak Üniversitesi denince e, burada yapılan tek aktivite okey. O yüzden benim aklıma da okey salonu geliyor direkt.
Okey.
E, hatta izin verirseniz direkt biz okey'e geçiyoruz.
<laughs> Vallahi.
Evet,
<laughs> Tamam, teşekkürler.
rica ederim.
<laughs> Teşekkürler, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
<laughs> Haydi bakalım. Woo! Geleceğim. <laughs> Abi müziği kapatabilir miyiz? Tamam. Bir taksici arkadaşımız sağ olsun. Ben demeden kendisi durdu. Selamun aleyküm.
Selam Vallahi iyidir abi, sen ne yapıyorsun abi?
Nasılsın abi, iyi misin? <laughs> Durduğun için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abim. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Peki neden durdunuz?
Bu soğukta <laughs> yürümeniz pek makul değil, evet.
Değil mi? <laughs> Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İşler nasıl abi, iyi mi?
İyidir Allah'a şükür. Çalışıyoruz.
Bu soğukta, kışta.
Soğukta evet. Zor biraz ama iyidir Allah'a şükür, çalışıyoruz.
Değil mi? İsim neydi abi bu arada?
Ulaş.
Ulaş.
Evet.
İsminiz gibi ulaştıracaksınız bizi. <laughs> Teşekkürler.
Eyvallah abi.